Kime böyle dalıp gitmelerin?
Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Yine farklı bir montajda karşınızdayız. Aracımız 2000 model Range Rover P38 kasa olarak geçiyor. Takmış olduğumuz cihaz MyWay marka. 6 GB RAM, 128 GB dahili hafızaya sahip multimedya cihazı. Cihazımızın montajını yaparken arkadaşlar, normalde bu araçta şu kısımda ince bir teyip var. Bu teybi söktük. Bunun yerine cihazımızın montajını yaptık. Altta ufak bir açık yerimiz kalıyor. Bunu da yine kendi yapmış olduğumuz çerçeveyle kapattık. Direksiyon kumandalarımız sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Ses açma kısmı, ileri geri parça atlatma, mute tuşu, bunların hepsini kullanabiliyoruz. Ayrıyetten geri vites kamerası montajı yaptık. Vitesimizi R'ye aldığımız zaman geri vites kameramıza geçiyor. R'den çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyor. Aracımız arazi aracı olduğu için müşterimiz ön kamera da istedi. Ön kamera montajı da yaptık. Ön kamerayı da görmek için AUX tuşuna bir defa basmamız yeterli arkadaşlar. Burada da arazi koşullarında giderken önümüzü görmek için bu kamerayı aktif bir şekilde kullanabiliriz. Bunun haricinde bir de arkadaşlar ön kayıt kamerası montajı yaptık. Onu da görebilmek için burada ön kayıt kameramızın uygulaması var. Onu açmamız gerekiyor. Kayıt kamerasına tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi camın önünde takmış olduğumuz kayıt kameramızın görüntüsünü alıyoruz. Bu kayıt kamerası kaydı kendi üzerine yapıyor. Ve kumandasını teyip üzerinden yapabiliyorsunuz. Yani geçmiş kayıtlara teyip üzerinden bakabiliyorsunuz. Kendi üzerindeki SD karta kayıt yaptığı için SD kartı alıp bilgisayarda bu kayıtları da seyredebilirsiniz. Çıkmak için de yine buradan geri tuşuna bir defa basmanız yeterli. Bu özel bir araç, farklı bir araç arkadaşlar. Her Harman Kardon ses sistemi de var bu arabada orijinal. Biz bu ses sistemini de arabanın amfilerini iptal etmeden çalıştırdık. Yalnız bu araçlarda Harman Kardon'un bası biraz daha düşük geldiği için 16 santim bas kullanılıyor arka tarafta. Arabanın hacmini doldurmuyor. Bir amfi eklentisi yaptık bas için sadece ve arkaya 20 santimlik ufak bir bas taktık. Bunun haricinde yaşından dolayı kapı hoparlörlerinin körükleri eridiği için bunları da değiştirdik. Ön kapılar bu arabada 3 yollu. Bas bölümüne 17 santimlik mid bas hoparlörleri taktık. Yine 10 santimlik mid hoparlörlerimiz var ve en üstte de normal dom tweeter bölümümüz var direklerde. Bunların montajını yaptık. Arka kapılarda iki yollu, tweeter yeri yok. Sadece 10 santim Mid hoparlörümüz ve 16 santim 17 santim mid bass hoparlörü montajı yaptık. Ama kapılardaki amfileri kullanmaya devam ettik. Orijinal amfileri çalışıyor. Bizim bağladığımız amfi sadece 20 santimlik basımızı destekliyor. Ses kalitemiz gayet iyi. Şimdi dilerseniz cihazımızın kullanımına geçelim. Öncelikle direksiyon kumandası interface'le montaj yaparak direksiyon kumandasını da aktif çalıştırıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ses açma kısmı, ileri geri parça değiştirme. Video bölümünden kullanıma başlayalım. Cihazımızda 1024'e 600 HD panel var. Aynı zamanda IPS ekran kalitesi var. Gün ışığında bile gayet net görüntü alabiliyorsunuz. Şu an görmüş olduğunuz gibi. Ekrandan da kullanım sağlayabiliyoruz. İleri geri parça atlatabiliriz. Bulunduğumuz parçada sardırma yapabiliyoruz. Yine direksiyon kumandasından ileri geri parça atlatabiliyoruz arkadaşlar. Şu an cihazın kendi hafızasındaki dahili hafızasına atmış olduğumuz videoları seyrediyoruz. 128 GB hafızası var demiştik cihazımızın. İstersek torpidoya çekmiş olduğumuz iki ayrı USB girişimiz var. Bu USB girişleri üzerinden flash disk, hard disk bağlayıp bunların içindeki video ve müzikleri de cihaz üzerinden oynatabiliyoruz. Müzik bölümümüz var. Yine cihazın kendi hafızasına müzik atabiliriz veyahut da flash disk üzerinden de kullanabiliriz. Bunun kullanımı da hemen hemen video ile aynı. İleri geri parça atlatabiliyoruz, sardırabiliyoruz. Direksiyon kumandasını aktif kullanabiliyoruz arkadaşlar. Cihazımızın ses çıkışı 4x50 Watt MOSFET çıkış. Orijinal teybinden çok daha kaliteli bir ses çıkışı var arkadaşlar. Kullandıktan sonra zaten müşterilerimiz bunun farkına varıyor. Bluetooth'umuz var. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliriz. İstersek rehber de aktarabiliyoruz. Rehber aktarırsak arayan kişileri ismiyle görebiliriz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliriz. Bunun haricinde bir de Bluetooth müzik özelliği var. Bu özellik sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan navigasyonumuzu aktifleştirelim. Cihazda iki ayrı navigasyon var. Birincisi internetli veya internetsiz kullanılan Yandex. Bunu hem online hem offline kullanabiliriz. İkincisi de internetsiz kullanmış olduğumuz iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok arkadaşlar. Kullanımı da çok basit. Zaten Yandex'i biliyorsunuzdur. Yapmanız gereken sadece sağ alt köşeye tıklayıp gideceğiniz yerin adını veya adresini yazmak. İsterseniz sesli olarak da bunu yazabiliyorsunuz. Sesli komut da alıyor. Daha sonrasında cihazımız bizi sesli ve görsel olarak istediğimiz yere yönlendiriyor. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Ayarlar bölümüne girelim. Ayarlar bölümünden internet bağlantısını göstereceğim size. Kablosuz bağlantıyı tıklıyorum. Cihazım ağ aramaya başlıyor. Kablosuz açtıktan sonra bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksam üzerine bir defa tıklıyorum ve şifremi giriyorum. Şifremi girdikten sonra cihazım internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra arkadaşlar burada Easy Connect özelliğiyle internetini bağladığım telefonun ekranını yansıtabilirim. Google Chrome'da gezinti yapabilirim.
Bunun haricinde Play Store'dan buradaki uygulamalar haricinde indirmek istediğim bu uygulama varsa indirip kurabiliyorum. Bunlar Spotify, Fizy, Tivibu, DigiPlus tarzı uygulamalar olabilir. Bir sonraki sayfamıza geçtik. YouTube'umuz var. YouTube'dan video seyredebiliriz. Yine Yandex Navigasyon internetli internetsiz kullanabiliyoruz. Kayıt kamerasını zaten göstermiştim. Ayrıca cihazımızda CarPlay özelliği var. CarLink uygulamasına tıkladığımız zaman hem Android Auto hem de CarPlay sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Bunları da aktif kullanabiliyoruz. CarPlay kullanırsak WhatsApp'ımıza kadar aktarabiliriz. Gelen konumlara direkt teyip üzerinden gidebiliriz. Aramaları yine CarPlay üzerinden ve Android Auto üzerinden cevaplayabiliriz arkadaşlar. iGo navigasyonumuz var demiştim. Bunun için internet bağlantısına gerek yok. Kullanımı da çok basit. Offline çalışıyor. Sağ alt köşeye tıklıyorum. Yeni rota diyorum. Adres kısmında gideceğim yerin açık adresini yazmam lazım. Örnek vermek gerekirse Yeni Mahalle Ragıp Tüzün Caddesi. Okeyledik. Kapı numarası istiyor. Son olarak kapı numarasını giriyoruz. Onu da tıkladık. Hedef olarak seç diyorum. Rotayı hesaplıyor. Navigasyonu başlat diyorum. Cihaz beni sesli ve görsel olarak gideceğim yere götürüyor. Şu anda dükkan içinde olduğumuz için GPS sinyali arıyor ama açık havada en ufak bir sıkıntı çıkarmadan istediğimiz yere bizi yönlendiriyor arkadaşlar. Buradan da çıkış yaptık. Cihazımız 6 GB RAM'li olmasından dolayı gayet hızlı. Yani normal cep telefonu hızında internete bağlanabilirsiniz. En başında dediğim gibi aracımız 2020 model Range Rover. Takmış olduğumuz cihaz 6 GB RAM, 128 GB dahili hafızalı MyWay marka Android multimedya cihazı. Siz aracınızda bu tarz bir multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garaj'la iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emrgarage.com.tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.